Bak benim sabrım gerçekten taşmaya başladı. Kaç saattir ben bu adam katil diyorum, kimse bana inanmıyor. Ben bu adamı suç mahallinde gördüm ya Stoner, bana inanmak zorundasın. Her seferinde söylüyorum, kimse bana inanmadı. Ancak bir katil iki tane şapkayı üst üste takabilir. Bu adam psikopat bir katil diyorum size. Ruh hastası diyorum. Oyla artık şu herifi ya.
Bir tarafların tutuşmaya başladı Kırmızı Efendi, sen oylayacağımızı anlayınca. Sen niye bu adamı suçluyorsun? Var mı kanıtın kardeş?
Bak tamam tamam madem öyle en baştan anlatmaya başlıyorum, dinleyin. Hmm, herkesin anlata anlata bitiremediği Among Us oyunu bu demek ki.
Aynen öyle kardeşim, üstüne bastın kaldır ayağını.
Ha merhaba.
Hemen sana kendimi tanıtayım, ben centilmen adam. Bu da benim yanımdaki ortağım mister Cheese.
Merhaba, benim adım Peynir.
Sen konuşma izin vermediğim sürece. Ya kusura bakmayın, bu ırzını sevdiğim daha görgü kurallarını öğrenemedim.
Benim adım. Be, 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 ben anladım galiba.
Ha, bakayım senin adın neymiş? La player'mış senin adın, ne kadar sıradan.
Ya aslında şey...
Burada, burada, burada gerçek isimler kullanmıyoruz arkadaşım.
Ha öyle mi? Anladım.
Hadi şimdi sana oyuncuların geri kalanını tanıtayım. Bu arkadaşımızın adı Şerif. Kendisi gerçekten çok şüpheci ve ona buna bok atmakta uzman biri. Angel, iyilik meleği, iyilik timsali, pozitif bir insan. Stoner güvenilmez biri, psikopatın önde gideni. Kezban Rose ve Hanımcı Bey gerçekten iğrenç bir çift, hiç sevmiyorum. Kaptan, kendisi egonun vücut bulmuş hali. Hani ego dediğimiz şey bir insan olsa ancak kaptan olabilirdi ama bana kalırsa liderlik vasfı yok kendisinde. Ve son oyuncumuzun ismi Ninja. Kendisi aşırı sessiz ve çok derin manalı sözler söyleyen değişik bir katil. Eğer impostor olursa Allah yardımcınız olsun diyorum, başka da bir şey demiyorum.
Hoppa! Yeşil yeşil gözlerin, yere gelsin dizlerin. İki sokup bir çekeyim, yarak görsün gözlerin. Tende Hanashi'nin annesi. Akira Kurosawa.
Aa, Nişanın ayağa kaydı.
Ne servermış arkadaş, sanki Pentagon'a bağlanıyoruz ya.
Oyunu başlatmak isteyen herkes ay desin arkadaşlar.
Ay. Hmm, güzel haritaymış ha.
Herkes görevleri arkadaşlar.
Sen benimle gel mister Cheese.
Ya ben de sizle takılayım mı? Beraber gezersek daha güvenli olur bence.
Mantıklı.
Ne oluyor lan?
Benim adım Peynir. Ah siktir, mister Cheese'i öldürdün.
Ne alakası var ya, ben bir şey yapmadım.
Evet sen yaptın. Gözümün önünde ikiye böldün mister Cheese'i.
Bak bence senin biraz kafan karışmış. mister Cheese benim çok çok eski arkadaşım. Durduk yere onu ortadan ikiye niye böleyim ki şimdi? Çok saçma sapan ithamlarda bulunuyorsun bana.
Diğerleri de senin saçma savunmana ne diyecekler acaba?
Ay inanmıyorum. mister Cheese mi öldürdüler?
Hayatım sen bakma öyle şeylere, senin psikolojin bozulur. Gentleman'ın de çok eski arkadaşıydı, yazık oldu. Ya hiç sorma Bidey, hiç sorma, başımız sağ olsun. Ben yas tutmasını çok iyi bilirim, hönkürmesini çok iyi bilirim de iki tane imposter var, kendimi güçlü tutuyorum.
Arkadaşlar ben bu oylamayı atlıyorum çünkü şüpheli bir şey görmedim.
Bayağı adaletliymişsin be.
Eğer her zaman hislerimi takip etmeseydim şöyle söylerdim. Burada kanıta ihtiyaç yok bebeğim. Hadi birini atalım gitsin. Bence Angel yaptı.
Yok lan, ne alakası var?
Ben mi? Ben sadece görevlerimi yapıyordum.
Evet evet onu gördük biz. Reaktörün orada görev yapıyordun değil mi sevgilim? Söylesen onlara.
Öyle hayatım. Aslında biliyor musun? Sen şimdi Angel'ı suçluyorsun ya, kesin imposter sensin Şerif.
Öyle yani kardeşim, sen şimdi niye durduk yere suçluyorsun ki adamı? Sen şerifsin. Belki sen öldürdün.
Beyler anlatamıyorum, şerif değil.
Benim bildiğim bana yetti. Şerefi kızgın kumlardan serin sular atmak isteyen herkes ay diyebilir mi acaba?
Lan oğlum yanlış yapıyorsunuz bak, yapmayın.
Ay. Görünüşe göre Şerif sen gidiyorsun. Bir koltuğa iki karpuz sığmayacağını anlamışsındır artık ha?
Lan durun ya.
Vay be, Şerif katil değilmiş. Az önce oradan birisi Şerif katil değil falan filan diyordu ama artık neyse, yapacak bir şey yok, ne yapalım.
Beni hiç dinlemiyorsunuz ki başından beri.
Herkes görevler arkadaşlar.
Ne? Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Görev yapalım o zaman. Evet, ne yapıyorduk? Ee, burayı temizliyorduk galiba. Heh, bu görev de bayağı kolaymış be.
Centilmenin selamı var. Başı gözü oynamasın diyor.
Lan!
Yalnız bu oyun böyle oynanmaz arkadaşlar. Herkes patır patır ölüyor. Ne ayaksınız ya siz?
Ben gördüm imposterın kim olduğunu.
Stoner, var mı fikrin?
Bence kesinlikle içimizden birisi imposter.
Oha lan, çok mantıklı. Imposter içimizden birisi. Bu fikirler nereden geliyor aklına acaba?
Ben askerliğimi S A T komandosu olarak yapmıştım da.
Aynen kardeşim. Bunun başka bir açıklaması olamazdı zaten.
Arkadaşlar beni dinleyecek misiniz artık? İki imposterın da kim olduğunu biliyorum. Angel iki...
Kaptan sana bir şey söyleyeyim mi? Bence kesinlikle Angel katil, kalıbımı basıyor.
Ben dedim onu ben.
Allah belamı Versin ki ben değilim.
Ablacığım bir susar mısın? Stoner senin de kanıtın ne söyle bakalım.
Hatırladığım kadarıyla Şerif sanki Angel demişti ölmeden önce.
Yeterli bir kanıt. Ben oyumu verdim bile.
O zaman uçuruyor muyuz Angel'ı?
Ne? Çok hainsin gentleman.
Duydunuz mu, hain dedi. Onunla beraber çalışıyor.
Aferin lan Stoner, kedi olalı bir fare tuttun. Şimdi bir tane imposter kaldı.
Aha, sabotaj yaptılar. Hemen reaktörü açmamız lazım.
Ya bir de bununla mı uğraşacağız ya?
Gençler beni takip eden zi. Tamam gençler, şimdi içimizden iki kişi aynı anda ellerini tarayıcıya koysun, bir de sol tarafa gitsin.
Tamamdır. Ben hazırım kaptan.
Ben de hazırım kaptan.
Reaktör mıncıklama protokolü başlatılsın.
Ya çok genç adamdı ya. Çok yazık oldu ya.
Vay anasını, kaptanın içinden geçmişler.
Evet, hikaye böyle. Başından beri centilmen katil dedim size, inanmadınız bana. Hadi Stoner, onu oyla da bitsin bu oyun.
Ya ne alakası var, imposter falan değilim. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim, sen impostersın bence.
Tamam beyler, öncelikle bir sakin olalım. Ben zaten kararımı verdim. İsterseniz oylamaya geçelim direkt.
Ben oyumu centilmenden yana kullanıyorum.
Kardeşim gerçekten yaptığın çok ayıp. Kendimi ihanete uğramış gibi hissediyorum. Bu yüzden oyumu senden yana kullanıyorum.
<laughs> Oğlum ne kadar salaksınız lan. Başından beri imposter bendim.
Bir dakika, ne? Vay babayın kemiğine. Ben böyle oyunun amına koyayım ya.